Merhaba. Bugün sizinle birlikte hayatımızı derinden etkileyen bazı buluşların hiç beklemediğimiz, yani tamamen tesadüfi kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Merhaba.
Düşünsenize, her gün kullandığınız mikrodalga fırın, o yapışkan notlar, hatta bazı hayat kurtaran ilaçlar.
Evet.
Bunların birçoğu aslında bir kaza, belki bir gözlem hatası ya da şanslı bir an sayesinde hayatımıza girmiş.
Kesinlikle.
İşte bugünkü konumuz tam da bu. İnovasyon ve keşiflerde tesadüflerin o şaşırtıcı gücü. Elimizdeki kaynaklara baktık, çeşitli makaleler, araştırma notları, tarihi anekdotlar var.
Hı hı.
Amacımız sadece bu keşiflerin ne olduğunu sıralamak değil, daha çok nasıl ortaya çıktıklarını ve bu süreçlerin bilim, inovasyon, hatta kendi merak etme biçimimiz hakkında bize neler fısıldadığını anlamak. Hadi, bu beklenmedik keşiflerin dünyasına birlikte dalalım.
Gerçekten de üzerinde durmaya değer bir konu bu. Çünkü bilim tarihi genelde böyle çok planlı, programlı ilerlemelerle anlatılır ya.
Evet, hep öyle düşünürüz.
Oysa hani birçok kaynak da işaret ediyor. Pek çok devrimsel adım aslında bu öngörülemeyen anlarda, beklenmedik sapmalarda atılmış. Tesadüflerin bu yaratıcı rolü sık sık göz ardı ediliyor maalesef.
O zaman ilk ve belki de en bilinen, en ikonik örnekle başlayalım mı? Penisilin.
Tabii harika bir başlangıç olur.
Hikaye bizi 1928'e götürüyor. Londra St. Mary's Hastanesi. Alexander Fleming, Staphylococcus bakterileriyle çalışıyor.
Hı hı.
Kaynaklar diyor ki laboratuvarı pek de toplu değilmiş. Bu da hikayenin önemli bir parçası aslında.
Evet, o dağınık laboratuvar detayı meşhurdur.
Fleming bir tatilden dönüyor ve üzerinde çalıştığı petri kaplarından birinde tuhaf bir şey fark ediyor. Bir küf mantarı ve ilginç bir şekilde etrafındaki bakteriler ölmüş.
İşte kritik an tam da burası. Başka biri olsa belki aman kirlenmiş bu deyip atardı.
Evet, muhtemelen.
Ama Fleming duruyor ve soruyor. Neden? Bu Penicillium notatum küfü neden bakterileri öldürüyor? İşte burada sıkça bahsedilen o hazırlıklı zihin kavramı devreye giriyor.
Tam olarak.
Fleming'in bakteriyoloji alanındaki birikimi, yani uzmanlığı, bu gözlemi sıradan bir laboratuvar kazası olmaktan çıkarıp potansiyel bir keşfe dönüştürmesini sağlıyor.
Ve bu basit gözlem aslında modern antibiyotiklerin kapısını aralıyor. Hatta bir kaynakta ilginç bir detay okudum. Osmanlıların yüzyıllar önce yaraları iyileştirmek için küflü peynir kullandığına dair bilgiler varmış.
Evet, bu tür geleneksel uygulamalar ilginçtir. Bazen bilimsel olarak kanıtlanacak olguların bir tür öncüsü olabiliyorlar, halk bilgeliği diyelim.
Sanki sezgisel bir gözlem gibi değil mi? Bilimsel formülasyondan çok önce.
Aynen öyle. Fleming'in 1929'da yayınladığı keşfi bu anlamda bir dönüm noktası tabii. Ama şunu da unutmamak lazım, hani kaynaklar da belirtiyor, Penisilinin laboratuvardan çıkıp yaygın bir tedaviye dönüşmesi hemen olmuyor.
Zaman alıyor yani.
Evet, epey zaman alıyor. Howard Florey ve Ernst Boris Chain'in 1939-1941 yılları arasındaki o yoğun çalışmaları sayesinde kitlesel üretime geçilebiliyor. Bu üç bilim insanı Fleming, Florey ve Chain 1945'te Nobel Tıp Ödülünü paylaşıyorlar.
Ve İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca hayat kurtarıyor.
Kesinlikle inanılmaz bir etkisi oluyor savaşın seyrine ve sonrasına. Milyonlarca hayat.
Bir dergideki çalışmada tam bu hazırlıklı zihin meselesine odaklanıyor sanırım. Hatta şey diyordu, fen bilimleri öğretmen adayları bile bazen bilimin bu tesadüfi yönünü tam kavrayamıyorlarmış.
Doğru, o çalışmada bundan bahsediliyordu. Fleming örneğinin bir gözlemi sadece fark etmek değil, onun potansiyelini anlayıp üzerine gitme yeteneği için mükemmel bir vaka analizi olduğunu belirtiyor. Ve önemli bir ayrıma da dikkat çekiyor. Türkçedeki rastlantı kelimesi genelde hani beklenmedik bir karşılaşmayı çağrıştırır ya.
Evet.
Bilimdeki serendipity kavramı ise daha fazlasını ifade ediyor. Yani şanslı bir buluş yapma ve bunu zekice değerlendirme yeteneği. Olay sadece şans değil yani. O şansı anlamlı kılacak birikim ve merak da gerekiyor.
Çok ilginç bir ayrım bu. Peki laboratuvarın o biraz daha steril ortamından çıkıp daha sıradan kazalara bakalım mı? Mesela mikrodalga fırın. Her evde var neredeyse.
Evet, bakalım. O da çok iyi bir örnek.
Percy Spencer 1945'te Raytheon'da çalışıyor. Radar sistemleri için magnetronlarla, yani bu mikrodalga üreten tüplerle uğraşıyor.
Hı.
Bir deney sırasında aktif bir magnetronun yanında dururken cebindeki çikolatanın eridiğini fark ediyor.
Radar ve çikolata ne alaka, değil mi?
Aynen. İlk bakışta tamamen alakasız görünüyor.
Ama işte Spencer, "Aa, ne tesadüf" deyip geçmiyor. Merak ettinleniyor. Neden eridi bu diye düşünüyor.
Hemen deneylere başlıyor.
Evet, basit deneyler yapıyor. Mısır tanelerini magnetronun önüne koyuyor, patlıyorlar. Popcorn.
Vay canına.
Bir yumurtayı deniyor, o da pişiyor. İşte o an fark ediyor ki mikrodalgalar sadece radarda değil, yiyecek ısıtmada da kullanılabilir. Beklenmedik bir gözlem tamamen farklı bir alanda uygulama buluyor.
Bir de tabii her ofisin demirbaşı post-it notlar var. O da ilginç bir şekilde bir başarısızlık ürünü aslında.
Evet, tam bir ters köşe hikayesi o da.
1968. 3M şirketi, kimyager Spencer Silver aslında süper güçlü bir yapıştırıcı arıyor. Ama bulduğu şey tam tersi. Çok zayıf, yüzeylere zarar vermeden tekrar tekrar yapışıp sökülebilen bir yapıştırıcı.
İşe yaramaz gibi görünüyor başta.
Aynen öyle.
Yıllarca bu işe yaramaz buluşa bir kullanım alanı bulamıyorlar. Öyle kalıyor rafta.
Ta ki yine 3M'den Art Fry sahneye çıkana kadar. Fry 1974'te kilise korosundayken ilahi kitabındaki sayfaları işaretlemek için kullandığı kağıtların sürekli düşmesinden şikayetçi.
Hepimizin yaşadığı bir sorun aslında.
Evet, pratik bir problem. Aklına birden Silver'ın o garip zayıf yapıştırıcısı geliyor. Diyor ki, acaba bu yapıştırıcıyı kağıt parçalarına sürsem düşmeyen ama iz bırakmadan sökülebilen bir ayraç yapabilir miyim?
Ve bingo!
Aynen öyle. İşte işe yaramaz buluş pratik bir ihtiyaçla birleşince post-it doğuyor. O küçük sarı notlar.
Mikrodalga ve post-it. İkisinde de benzer bir dinamik var sanki. Beklenmedik bir sonuç, bunu fark eden meraklı bir zihin ve tamamen farklı bir amaca yönelme.
Çok doğru bir nokta. Ve bu örnekler teknolojinin evrimini de çok güzel gösteriyor. Mikrodalga önce devasa, pahalı bir endüstriyel cihaz olarak çıkıyor ortaya, Radarange 1947'de.
Evet, ilk modelleri çok büyükmüş.
Ama yıllar sonra küçülüp ucuzlayarak evlere giriyor, 1967'deki Amana modeliyle falan. Zayıf yapıştırıcıysa neredeyse unutulacakken doğru uygulama fikriyle, yani post-it olarak 1980'de küresel bir fenomene dönüşüyor.
İnanılmaz.
Burada bir kaynağın bahsettiği inovasyon ekosistemi fikri de önemli hale geliyor. Yani bu tür tesadüfler etkileşimin yüksek olduğu ortamlarda, şirketlerin Ar-Ge departmanları, üniversite laboratuvarları, hatta bu makerspace gibi daha serbest alanlarda daha sık ortaya çıkabiliyor.
Evet, o etkileşim ortamı önemli.
Ancak kaynağın da vurguladığı gibi tesadüfi bir kıvılcımın gerçekten bir ürüne dönüşmesi için genellikle daha yapılandırılmış bir takip süreci gerekiyor. İşte prototipleme, test etme, pazar araştırması gibi adımlar. Fikir tek başına yetmiyor çoğu zaman.
Peki, şimdi rotayı biraz daha temel bilimlere çevirelim. Görünmeyeni görmemizi sağlayan bir keşif, X ışınları.
Aa evet, çok temel bir keşif.
Yıl 1895. Yer Würzburg Üniversitesi. Wilhelm Conrad Röntgen, katot ışınları üzerine deneyler yapıyor.
Hı, o dönem popüler bir konu.
Kaynaklara göre karartılmış laboratuvarında bir Crookes tüpüyle çalışırken, tüpten biraz uzakta duran özel bir maddeyle kaplı baryum platinosiyanür bir ekranın kendiliğinden parladığını fark ediyor.
Bu gerçekten tuhaf bir durum çünkü bilinen katot ışınlarının havada o kadar uzağa gidip böyle bir etki yaratmaması gerekiyor normalde.
Evet, beklenmedik bir şey.
Röntgen şüpheleniyor tabii. Tüpü kalın siyah kartonla kaplıyor ışık sızmasın diye ama ekran hala parlıyor.
İnanılmaz.
İşte o an anlıyor ki tüpten çıkan bilinenlerden farklı, görünmeyen ve maddelerin içinden geçebilen gizemli bir şey var.
Ne olduğunu tam bilmediği için onlara X ışınları diyor, yani bilinmeyen ışınlar.
Ve sonra o meşhur an geliyor. 22 Aralık 1895, eşi Anna Bertha Ludwig'in elini bu ışınların önüne koyuyor ve fotoğraf planı görüntüsünü kaydediyor.
O ikonik görüntü.
Sonuç inanılmaz. Eşinin yüzük taktığı elinin kemikleri net bir şekilde plakada görülüyor. Düşününce tüyler ürpertici, insanlık tarihinde ilk kez bir insanın vücudunun içi ameliyatsız olarak görülebiliyor.
Bu keşif tıp başta olmak üzere pek çok alanı kökten değiştiriyor tabii. Kırıklar, iç yaralanmalar, vücuttaki yabancı cisimler, bunların teşhisi inanılmaz kolaylaşıyor.
Çok büyük bir devrim.
Röntgen bu buluşuyla 1901'de ilk Nobel Fizik Ödülünü alıyor. Hak edilmiş bir ödül.
Tabii akla hemen şu soru geliyor, X ışınları radyasyon, değil mi? Zararlı değil mi?
Evet, bu önemli bir nokta. Kaynaklarda değiniyor buna. Evet, X ışınları iyonlaştırıcı radyasyon ve yüksek dozlarda kesinlikle zararlı olabilir. Hücrelere zarar verebilir.
Hı hı.
Ancak tıbbi görüntülemede kullanılan dozlar genellikle çok düşüktür. Günlük hayatta doğal kaynaklardan aldığımız arka plan radyasyonuyla veya mesela bir uzun uçak yolculuğunda maruz kaldığımız dozlarla kıyaslanabilir seviyededir çoğu zaman.
Anladım.
Yani tıbbi bir gereklilik olduğunda elde edilecek fayda o potansiyel riskten çok daha ağır basar. Kanser riski gibi endişeler olsa da bu riskin ihmal edilebilir düzeyde olduğu kabul edilir genellikle.
Bu da yine planlı bir deney sırasında ortaya çıkan, tamamen beklenmedik bir fenomenin, yani bilimdeki adıyla bir anomalinin peşinden gidilmesiyle gelen bir devrim aslında.
Kesinlikle. Bilim böyle de ilerleyebiliyor işte.
Peki ya doğadan ilham alan keşifler ya da doğanın bize sunduğu malzemelerin tesadüfen dönüştüğü durumlar? Mesela hepimizin bildiği cırt cırt, yani Velcro.
Aa evet, Velcro. Bu tam bir biyomimikri örneği. Yani doğayı taklit ederek çözüm üretme sanatı.
Nasıl başlıyor hikayesi?
1948'de İsviçreli mühendis George de Mestral köpeğiyle Alplerde bir yürüyüşe çıkıyor. Döndüklerinde bir bakıyorlar ki hem kendi pantolonuna hem de köpeğinin tüylerine dulavra otu tohumları, hani o pıtrak dediğimiz şeyler yapışmış.
Çoğumuz sinirlenip temizleriz herhalde.
Aynen öyle. Ama de Mestral merak ediyor. Yahu bu pıtraklar nasıl bu kadar inatla yapışıyor diye alıyor, mikroskop altına koyuyor.
Ne görüyor?
Pıtrakların ucundaki minicik kancaların kumaşın veya köpeğin tüylerinin oluşturduğu ilmeklere takıldığını görüyor. Basit ama etkili bir mekanizma.
Doğanın tasarımı.
Tam olarak. Aklına hemen şu fikir geliyor. Acaba bu kanca halka sistemini yapay olarak üretebilir miyim?
İşte Velcro fikri böyle doğuyor.
İsmi de ilginç.
Evet, ismi de Fransızca kadife anlamına gelen velours ve kanca anlamına gelen kroşe kelimelerinin birleşmesi. Patentini de 1955'te alıyor. Doğadaki bir gözlemden yepyeni bir ürün çıkıyor.
Harika bir örnek. Bir diğer ilginç dönüşüm hikayesi de kauçukla ilgili sanırım. Charles Goodyear.
Evet, Charles Goodyear. O da çok meşakkatli bir süreç aslında. 1830'larda doğal kauçuğun dertleriyle uğraşıyor. Bilirsiniz, doğal kauçuk pek stabil değildir.
Nasıl yani?
Sıcakta erir, yapış yapış olur, soğukta ise sertleşir, kırılganlaşır. Yani pek kullanışlı değil ham halde. Goodyear da onu daha stabil, daha kullanışlı hale getirmenin yollarını arıyor.
Yıllarca uğraşıyor değil mi? Pek çok formül deniyor ama sonuç alamıyor bir türlü.
Aynen, yıllarca denemeler yapıyor, borçlanıyor hatta. Sonra 1839'da bir gün kükürtle karıştırdığı kauçuğu yanlışlıkla tamamen kazara kızgın bir sobanın üzerine düşürüyor.
Tam bir sakarlık anı.
Öyle görünüyor başta ama bu sakarlık malzemenin kaderini değiştiriyor. Goodyear, sobanın üzerindeki o kömürleşmiş gibi duran malzemenin aslında yanmadığını fark ediyor.
Aa.
Aksine ısıya ve soğuğa dayanıklı, esnek, su geçirmez, yani çok daha stabil bir hale geldiğini görüyor. İşte bu işleme vulkanizasyon adını veriyor ve 1844'te patentini alıyor.
Ve kauçuk bambaşka bir malzemeye dönüşüyor.
Kesinlikle. Bu tesadüfi keşif ve tabii ardından gelen geliştirme süreci kauçuğu modern endüstrinin temel taşlarından biri haline getiriyor. Lastikler, hortumlar, ayakkabı tabanları, aklınıza ne gelirse.
Bugün bildiğimiz Goodyear Lastik firmasının adı da oradan geliyor zaten.
Evet, mucidine bir saygı duruşu olarak o isim veriliyor. Burada da görüyoruz, kaza bir kıvılcım ama Goodyear'ın o yıllarca süren ısrarı, denemeleri, gözlemi olmasa o kıvılcım belki de söner giderdi.
Velcro ve kauçuk, ikisinde de gözlem çok ön planda. Birinde doğaya dikkatle gözlemlemek, diğerinde bir kazanın sonucunu doğru yorumlamak.
Çok doğru. Bu da bizi tekrar şu temel noktaya getiriyor. Tesadüfler size bir fırsat sunabilir. Ama o fırsatı gerçekten bir değere dönüştürmek için işte o gözlem yeteneği, merak, yorumlama becerisi ve çoğu zaman da ciddi bir emek ve ısrar gerekiyor. Yetenek tek başına yetmiyor.
Bu hazırlıklı zihin ve beklenmedik sonuç teması o kadar yaygın ki sadece tıp ve malzeme bilimiyle sınırlı değil galiba. Başka alanlarda da örnekleri var. Mesela Viagra.
Evet, Viagra'da ilginç bir örnek. Bir kaynakta belirtildiği gibi Pfizer şirketi aslında anjin, yani göğüs ağrısı, kalp ağrısı için bir ilaç sildenafil geliştiriyor.
Kalp ilacı olarak başlıyor yani.
Aynen, ama klinik deneyler sırasında ilacın kalp üzerine etkisi pek de beklendiği gibi çıkmıyor, zayıf kalıyor.
Fakat erkek deneklerde tamamen beklenmedik bir yan etki gözlemleniyor. Şirket bu beklenmedik etkiyi fark edip, dur bakalım burada başka bir potansiyel olabilir mi diye üzerine gidince, ilaç bambaşka bir amaçla ereksiyon sorunlarının tedavisi için pazarlanıyor. Tamamen tesadüfi bir yön değişimiyle milyar dolarlık bir ilaç ortaya çıkıyor.
Bu da farklı bir tesadüf türü sanki.
Evet, bu örnek belki de önceki keşiflerden biraz daha farklı bir serendipity türünü gösteriyor. Yani penisilin veya X ışınları gibi tamamen yeni bir fenomenin keşfi değil de bilinen bir maddenin beklenmedik bir yan etkisinin fark edilip yeni bir amaca yönlendirilmesi durumu.
Doğru.
Bu da tesadüflerin ne kadar çeşitli şekillerde karşımıza çıkabileceğini gösteriyor ve yine kritik nokta o yan etkiyi göz ardı etmeyip potansiyelini gören birilerinin olması gerekiyor o süreçte.
Bütün bu örnekler ışığında kaynaklardaki bazı genel çıkarımları daha net görebiliyoruz sanıyorum şimdi.
Evet, birkaç önemli noktayı tekrar vurgulayabiliriz. Birincisi, hani bir kaynağında altını çizdiği gibi bu keşifler genelde havadan gelmiyor. Çoğunlukla ilgili alanda zaten çalışan, belli bir bilgi, birikime, deneyime sahip yani hazırlıklı dediğimiz kişiler tarafından yapılıyor.
Evet, Fleming bakterilerle, Spencer radarlarla, röntgen ışınlarla, Goodyear kauçukla zaten haşır neşirdi. Rastgele birinin başına gelmiyor bunlar.
Aynen öyle. İkincisi, bilimin her zaman böyle dümdüz bir çizgide ilerlemediği gerçeği. Ders kitaplarında öyle anlatılsa da.
Biraz daha dolambaçlı yolları var.
Kesinlikle. Bir kaynakta Thomas Kuhn'un paradigma kayması fikrine de değiniliyordu. Yani bilimde bazen küçük düzeltmeler yerine tüm bakış açımızı değiştiren büyük sıçramalar olur. Ve bu beklenmedik buluşlar yani anomaliler bu tür kaymaları tetikleyebilir. X ışınları buna klasik bir örnek mesela.
Peki ya ortamın rolü? Bir kaynağımız buna vurgu yapıyordu sanki.
Kesinlikle. Üçüncü önemli nokta da bu. Üniversite laboratuvarları, şirketlerin Ar-Ge merkezleri, hatta bu makerspace gibi daha esnek, daha yaratıcı ortamlar, bunlar farklı fikirlerin, farklı insanların karşılaşmasını sağlayarak bu tür verimli kazaların olasılığını arttırabilir.
Fikir alışverişi, disiplinler arası etkileşim.
Aynen, bunlar beklenmedik bağlantıların kurulmasını kolaylaştırır ama tekrar vurgulamak lazım, fikir kıvılcımından sonra onu ürüne veya bir çözüme dönüştürecek yapılandırılmış bir takip mekanizması, işte finansman, mentörlük, test süreçleri vesaire genellikle şart oluyor. Sadece "Eureka" demek yetmiyor.
Bir kaynakta okuduğum bir uyarı da önemliydi. Okullarda öğretilen o katı, adımları belli bilimsel yöntem mitine çok fazla takılıp kalmamak gerektiği.
Bu çok kritik bir nokta bence.
Gerçek bilimsel süreç ders kitaplarındaki o lineer akış şemasından çok daha karmaşık, çok daha dolambaçlı ve sezgiseldir aslında.
Yani tek bir reçetesi yok.
Yok, kesinlikle yok. Deneme yanılma var, başarısızlıklar var, beklenmedik gözlemler var. Hatta bazen estetik kaygılar bile işin içine girebiliyor. Bilimi sadece katı kurallara indirgemek, onun bu yaratıcı, dinamik ve tesadüflere açık yönünü ıskalamamıza neden olabilir. Daha esnek düşünmek lazım.
Peki, bütün bu hikayelerden sonra sizin için genel çıkarım ne oldu? Gördük ki dünyayı şekillendiren pek çok yenilik aslında hiç planlanmayan, beklenmedik patikalardan çıkagelmiş.
Evet, bu çok net.
Bu durum belki de bize sürekli meraklı kalmanın, çevremize daha dikkatli bakmanın, sıradan görünen anormallikleri sorgulamanın ve evet hatalardan bile ders çıkarmanın ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Kim bilir, belki sizin, yani dinleyicimizin hayatındaki küçük bir aksilik ya da önemsiz görünen bir gözlem, farkında olmadığınız bir potansiyel taşıyordur. Ne dersiniz?
Tam da bu noktadan hareketle belki kapanış için şu soruyu düşünmeye davet edebiliriz dinleyicilerimizi. Madem tesadüfler, bu serendipity anları, bilimsel ve teknolojik atılımlarda bu kadar